Erzurum ve Ankara'da bulunan Sovyet iletişim kurarak Türk direniş topluluklarının dağıtılmasını engelledi.
Ne var ki çoğunu da. Öpüyor mu? Ne yapıyor bu bak? Maviş yapma oğlum.
Dürt annem dürt dürt.
Ay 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 ay.
Vur vur vur. Vur Maviş vur. Aferin sana. Vur annem vur vur.
Ali.
Ya sen de iyi bir şey
Sen bana
Vur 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 vur.
öğretiyorsun bak. Lan
Aferin.
O zaman neden yanımda oturmadın?
manyak mısın? Ne yapıyorsun sen?
Niye kaçıyorsun benden?
Çıkar gözünü çıkar.
Oo, kumrulara bak sen.
Ay.
Siz ikiniz çıkıyor musunuz?
Ay.
Hayır, yok öyle bir şey.
Tamam ellerini niye öyle tutuyorsun?
Bizim Ali'ye bak ya, çapkınlık yapıyor. Demir, doğru düzgün konuş bak.
Vuracağım yoksa.
Ali.
Bak.
Ya kanka şaka yaptık, alınıyorsun sen de hemen ya.
Ne var ki hakikaten?
Ya çocuk beni deli ediyor ya.
Ya boş ver, şımarık o.
Bak bak diğer tarafa geldi kadar.
Ya bir şey yapsan yine kabahatli sen olacaksın.
Niye ki?
Annesi babası boşandı. O yüzden Demir'i kıskanıyor, sinirlendi diyecekler.
Sen de mi öyle düşünüyorsun?
Hayır.
Vur vur. Vur Maviş vur.
Yine aynıyız Ali.
Aferin sana. Sıç bir de.
Annemle babam boşandığında ben de çok sinirliydim.
Maviş oğlum.
Sınıfta ne olsa benden biliyorlardı.
Sen gözünden ne istiyorsun manyak?
Ama sen onlar gibi yapmadın.
Maviş öpüyor mu? Seviyor mu?
Yardım ettin bana.
Ay Maviş.
Sen de bana yardım ettin.
Yine yardım edeyim o zaman.
Maviş.
Demir sen arkadaşlarından farklı olduğunu göster hele.
Maviş oğlum. Ay.
Ömer'in kalemini aldığını söyle.
Kalkın da bıgırım.
Ne?
Bak git özür dile. Göreceksin çok sevinir.
Ya ben bir şey anlamadım Selen.
Düşüyor ya.
Senem, hani inanmıyorsun bana.
Yalan söylüyorsun çünkü gördüm ben seni.
Ya ne demek yalan söylüyorsun? Nereden gördün ki?
Allah Allah.
Kimse inanmaz sana.
Orayı nereden öğrendi? Şuraya bak ya.
Senin yüzünden yine birilerini suçlayacaklar. Belki de beni. Annesi babası ayrılan çocuklardan biri yapmıştır diyecekler.
Senin karısı zannediyor herhalde.
Ali, suçunu üstlen.
<laughs> Oğlum. Bir de nikah yap bize. Ya. Ben karı mıyım lan?
Şimdiye kadar yapmıyordu.
Maviş.
Şimdi yapıyor bak.
Ne?
Günaydın Volkan. Günaydın Haluk Bey. Buyurun.
<laughs> Manyak mı bu adam? Lan oğlum ne işin var orada lan?
Haluk Bey, dün için çok özür dilerim. Haber verme fırsatı bulamadım.
Allah Allah. Şimdiye kadar görmedim böyle bir şey ya.
Ama duymuşsunuz.
Ne?
Duydum, duydum, duydum. Epeyce bir telaşlanmışsın.
Vur Maviş vur. Aferin.
Ne, ne, ne yapıyor?
Aa.
Teşekkür ederim. Allah korusun Ali'nin başına bir şey gelseydi, onu koruyamadığım için kendimi asla affetmezdim.
Yuva zannediyor herhalde. Öyle girmek istiyor.
Asla.
<laughs> Gözümün içine
Gir gir
İnsan
girdi.
annem gir.
belirli bir yaşa gelince Hayatına anlam katan en büyük şey evlat.
Maviş. Maviş. Oğlum git yuvana lan.
Biraz daha ileride de torunlar tabii.
Orada ne işin var?
Doğru söylüyorsunuz.
He Maviş?